Sağ bilek esnek. Kalk. Ters esnek. Sallama bacakları. Kal.
Bunu yapamıyorum ya.
Bırak tersi al. Denge. Tersi.
Hadi.
<laughs>
Yalan mı lan?
Kal sağda. Git sağ sola. Kal solda. Git bileklere. Sağya döndü.
Tabaklardan düşüneceğim. Ne yapacağız biliyor musun normalde? Normal yapacağım şuydu. Sadece hayır ya.
Ters önde.
Normal hareket. Dünkü atlamamız vardı ya. Normal şey normal şey hali, böyle alçak hali. Elle attıktan sonra geleceğiz köşede. Şuradan yok. Kayarak kalkıyorsun. Topu çeldim yerdeyim ya. Kalkmadan hemen kayarak uzanırsın ya yere. İkinci hamleyi yapıyormuş gibi.
Ha şey tamam. Anladım hocam.
Normalde yapacağımız o ama iki kişiyiz.
Hocam şey yapsak. Drop'u direkt karşıdan alsak, geri attığımızda buradan atlayıp şey yapsak. Drop'u nerede alacağız normalde?
Normalde aynı. Dün, dün oradan başladık ya drop almaya. Aynı mantık düşün.
Burada alalım mesela hocam. Geri atalım. Buraya yatacağız ya.
Hayır, öyle yapmayacağım. Bunu şimdi mantıken.
Ha burada. Arkaya at.
Ben buraya atlatacağım seni.
Tamam hocam işte drop.
Dur, şöyle yapayım. Bir bekle.
Yediklerim bir bir alsın bir. Tamam değil mi? Bitti mi çıkışlar?
Biraz zorlayacağım işte mantıken. Tabakları aynı şekilde düz.
Her şey bitti. Tamam.
Dünkü gibi.
Düşecek var mı?
Lan karşı, ha burada tabaklar. Burada burada. Hayır, bir tane buraya. Aynen. Koymasan da olur zaten onun için hakkında. Bir de buraya dört tane.
Drop. Buradan normal elinle atıyorsun. Biz de yaparız onu değil mi?
Ben drop'u sana atacağım geri, sen elinle at.
Hayır. Drop vurdu. Topu alır almaz geleceksin. Buradan normal atacağım.
Yusuf siyah önlerde.
Uçarak değil.
Yusuf yanına.
Yani şu hizada atacağım.
Güvenle.
Uzanıp alacaksın.
Kazık sağlı sollu.
Sonra kalkıp direkt yerden şut, yerden havadan yani biraz böyle.